Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Online dörtte yeni gelen arena modunu tanıtıyoruz. Mükemmel ödülleri var gerçekten yıldız jetonu açısından özellikle birçok soru var, birçok anlaşılmayan konu var bununla ilgili. Ben de o modu kısaca basitçe sizlere anlatacağım dostlar. Biraz moralim bozuk çünkü biraz önce şu şeyden e, kutu açılımı videosundan çıktık ve yıldız jetonuyla on tane B P kutusu falan açtık. Fakat pek iyi şeyler çıkmadı, onu da yarın falan paylaşırım muhtemelen ilerleyen dönemde. yedi yüz beş milyona Neymar'a teklif verdik ama şuradan bir Neymar çekeceğiz dostlar. N H Neymar. Şimdi arena moduna geçelim. Bu arada videoya geçmeden önce lütfen videoya like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem bana destek olmayı hem de en yeni içeriklerden haberdar olmayı unutmayın dostlar. Şimdi şu şekilde arena moduna giriyoruz dostlar. Yeni modumuz. Arena modunda bir kere şu olay saçma. Free maçı girmiyorsunuz dostlar. Normal şeye giriyoruz. Buradan arenaya basıyoruz. Week Tournament var. Yani haftalık turnuva var. Dostlar olay tamamen burada. B P görevleri falan çok saçma. Turnuva görevi. Ben gördüğünüz gibi dün dört yüz buradan, beş yüz de buradan dokuz yüz yıldız jetonu kastım. Hepsini tamamlarsanız da üç bin yıldız jetonu kasabiliyorsunuz dostlar. Şimdi nasıl yapabiliyorsunuz bunu, onu göstereceğim size. Görevler ne? Şimdi şöyle bir öncelikle şöyle bir kuralımız var dostlar. Birinci aşama bitmeden ikinci aşamanın görevlerini saymıyor. Yani siz burada herhangi bir isterseniz yirmi gol atın, gidip ikinci aşamanın herhangi bir golünün görevini etkilemiyor. Önce birinci aşamayı ilk maçınızda, pardon ikinci maçınızda iki adet olduğu için bitirmeniz lazım. Bunlar ne? Tamamlanan maç bir, iki tane maç kazanacaksınız, bir galibiyet alacaksınız, bir tane de kafayla gol atacaksınız dostlar. Olay şu. Başlamaya bastığınızda bakın takım seçe basıyoruz buradan. Bastıktan sonra İngiliz ben şeyle oynadım bu arada. Fransa ile oynadım. Hiç fark etmez. <clears throat> Hiç fark etmez dostlar kimle oynadınız. Mesela e, Fransa'yı seçiyorum buradan. Sonrakine basıyorum dostlar. Sonrakine bastıktan sonra buradan takımınızı seçiyorsunuz. Turnuvaya giriyorsunuz. Zorluğu dostlar acemiyi seçiyorsunuz. Ben şuradan sizin için girip maça girmeyeceğim. Acemiye giriyorsunuz. Acemiyi seçtikten sonra turnuvaya giriyorsunuz. Yani bilgisayara karşı oynuyorsunuz ve hiçbir şekilde topu sizden almıyor. Gidin dostlar bir tane kafayla gol atın, iki tane daha atın, üç golünüzü atın. Ondan sonra orta sahaya bir yere gelip topu bırakın. Ee, kendi kendine A F K kalsın, sıkıntı yok. Oyundan atma gibi bir olay da yok. Ee, bu turnuva maçında normal maçlardaki gibi bırakabilirsiniz. Tamamen A F K kalabilirsiniz. Başka bir şeyle ilgilenebilirsiniz. Çünkü sıkıcı oluyor. Hiçbir şekilde topu gelip almıyor bilgisayar sizden. İlk aşama bittikten sonra dostlar ikinci aşamaya geçiyoruz. Şimdi burada dikkat edilmeyen bir şey var. Yine görevlerimiz çok basit. İki tane galibiyet alıyoruz. Kart görmeden bitir iki maç, gol yemeden iki maç, isabetli vuruş iki tane ve maç sayısı iki. Dostlar mesela burada anlatılmaya çalışan, çalışan şu. Mesela sen bir maçta iki şut attığında bu görevi tamamlamış olmuyorsun. İsabetli şut attığın iki maç olması lazım. iki isabetli şut attığın iki maç olması lazım. Yani iki maçta toplam en az dört tane isabetli şut atman lazım bu görevin bitmesi için.
Bu da aynı şekilde iki galibiyetlik seri diyor. Mesela şampiyonluk, şampiyon olduğunuzda seriyi sıfıra çekiyor. Buna da dikkat ettim ben. Dün bende oldu. İki galibiyetlik seri de şu şekilde dostlar. Siz mesela girdiniz. İşte ilk tur oynadınız, ikinci tur oynadınız, iki maç kazandınız, birinci seri bitmiş oluyor. Yani bu görev tamamlanmış olmuyor. Burada bir bölü iki yazıyor. Ondan sonra tekrar bir iki maç kazanırsanız, e, turnuva bitmeden bu sefer bitse de sıkıntı değil. İkinci kez girebiliyorsunuz dostlar. Tekrar bir turnuva kazanırsanız bu seriniz de tamamlanmış oluyor. Hiçbir sıkıntısız, sorunsuz oluyor dostlar. Ee, bazı arkadaşlar da olmamış. Mesela ilk, e, şuna çok dikkat edin bu arada. Zorluğu seçerken çok dikkat edin. Çünkü mesela işte benim moderatörüm var Selim. Ee, Selim şu, şu şekilde yapmış girerken. İlk başta bilmediği için zorluğu fazla seçmiş. Yarı finalde elenmiş. Final, yarı finalde elenince ikinci kez girdiğinde acemi seçmesine rağmen bütün görevleri sorunsuz yapmama rağmen görevlerin hiçbirini saymıyor dedi ve bana da attı. Buna dikkat edin. Onun için hiç, hiç riske atmadan ilk turdan bu şekilde tamamlamaya çalışın. Üçüncüsü de çok kolay. beş tane galibiyet alıyoruz. Gol yemeden üç, e, maç tamamlıyoruz. iki gol attığımız üç maç olacak dostlar. E, avaraj iki veya üstü maç sayısı üç diyor. Yani iki veya üstün galibiyet alıyorsunuz. Gol bir adet on tane. Bunda her, e, şöyle yapıyorsunuz. Maç başına değil on gol attığınızda direkt sayıyor. Arkadaşla maç. Üçüncü aşamada böyle bir şey var dostlar. Herhangi bir arkadaşınızla mesela bu, e, turnuvada yazıyor. Nasıl oynandı? Şurada son sekiz gerçek iki ve iki resmi E A yazıyor ya burada dostlar. E, E A Sports'un mesela şeyi var. iki ve iki e, girebiliyorsunuz burada. Herhangi bir arkadaşınızı davet ederek oynayabiliyorsunuz. Şurada artı tuşu var. Gördüğünüz gibi kameradan gözüküyor mu bilmiyorum. Hemen adınızın yanında artı tuşu var. Herhangi bir arkadaşınızı çağırarak bu görevi de tamamlayabiliyorsunuz. Üçüncü aşama görevini de tamamladığınızda dostlar size altı yüz daha yıldız jetonu veriyor. Şu üç aşama gerçekten çok kolay. Dediğim gibi acemi modu seçerek yapın. bin beş yüz oradan, dört yüz buradan, bin beş yüz yıldız jetonu alabiliyorsunuz ilk üç aşamadan. Sonrasında da yine böyle şeyler var. Kolay görevler var dostlar. Bunlarda da çok zor bir şey yok. Ee, dediğim gibi yalnız şu seri olayına dikkat edin. Mesela burada isabetli vuruş sayısı beş, maç sayısı üç. Yani, e, is-, isabetli şut çektiğiniz toplam üç maç olması gerekiyor dostlar. Mesela bir maçta on beş şut çekerek bunu tamamlayamıyorsunuz. Böyle bir şey var. Ee, beşinci aşamada da şu şekilde dört galibiyetlik seriden iki tane, yani sekiz maç kazanmanız gerekiyor dostlar. Bu biraz zor biter. Ee, ama sıkıntı yok. Dediğim gibi en kolay moda alıyorsunuz dostlar. En kolay moda aldıktan sonra da E, arkadaşınızı çağırarak üçüncü aşamadakini de yapabilirsiniz. üç gol atın, yine de ne olur ne olmaz. Hani birini kafayla atın, iki tane de normal gol atın. Yani arkanızı dönün rakibe, bırakın tamamen alt sekmeyi alabilirsiniz oyunu, hiçbir sorun olmaz. Rakip sizden topu alamıyor. Beşinci aşamanın sadece zor bir görevi var dostlar. Serbest vuruştan gol olayı var. Ee, bunu e, denemedim ama benim tahminim kornerden de oluyor diye düşünüyorum. Bunu en kolay kornerden yapabilirsiniz. Kornerde e, kaleciler acemi de çok kötü olduğu için kötü şutlar çekerek e, mesela e, kalecinin kornere atmasını sağlayabilirsiniz. Kaleci zaten topu tutamıyor kolay kolay. En iyi ihtimalle kornere atacaktır diye düşünüyorum. Kornerden golü bir deneyin. Hatta yorumlarda deneyen arkadaşlar varsa bunu kornerden oluyor mu olmuyor mu diye bakın. Dediğim gibi mükemmel bir etkinlik. Bakın bin beş yüz, iki bin yüz, iki bin altı yüz, üç bin yıldız jetonu. üç bin yıldız jetonuna gelip buradan mesela B P kutusu açabilirsiniz. Kendinizde biriktirir dört tane B P kutusu açabilirsiniz. Mükemmel bir ödül. üç bin yıldız jetonunu sıralamaya girenlere veriyor. E, girmeden bir ayda falan anca biriktiriyorsunuz. E, onun için bunu kesinlikle kaçırmayın derim dostlar. E, video bu kadar. Yine sorularınız olursa yorumlara belirtebilirsiniz onları da. E, takım seçme konusunda falan dediğim gibi herhangi bir şey yok. İstediğiniz takımı alın. Çok kolay olduğunu göreceksiniz zaten. Sadece biraz sıkıcı oluyor. Acemi modundan başka şey almayın ama. B P ödülleri de var ama bunlar gereksiz yani. B P ödülleri çok az olduğu için hiçbir şey yaratmıyor. Diğer turnuva modunu da soruyorsunuz. E, onu da şöyle göstereyim dostlar. Onun modu da işte free match diye geçiyor. Bunda da ödüller çok kötü. Sadece birinci olana forma veriyor. İkinci olana elli bin veriyor. E, onun için yani saçma, elli bin değil herhalde. Bakalım beş yüz binmiş. Yani beş yüz bin veriyor. Ama bu kadar oynamaya değmez. Aynı zamanda bu free match'te gerçek oyuncularla oynuyorsunuz. Şeylerle oynamıyorsunuz yani. E, bilgisayarla oynamıyorsunuz. Onun için bunu yapmanızı önermiyorum. Yine de siz bilirsiniz. Hani oynayayım ben bir turnuvaya gireyim gerçek oyuncularla diyorsanız girebilirsiniz. Dediğim gibi sorularınız olursa yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Lütfen like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olarak hem en yeni bildirimlerden haberdar olmayı hem de bana destek olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.